Selam arkadaşlar, bu videoya devam etmeden önce incehesap.com üzerinde çok güzel bir indirim fırsatı var. GamePower ürünlerine özel %10 indirimimiz var. Hemen incehesap.com sitesi üzerinden GamePower kategorisine ilerliyoruz ve burada beğendiğiniz ürünü sepete ekliyorsunuz. Ben burada mesela bir tane sıvı soğutma beğendim. Bu sıvı soğutmayı sepete ekliyorum. Çek promosyon kodu kullan bölümünde 10.000 days yazdığınız zaman %10 indirim anında sepetinizde oluyor. Monitörler hariç diğer bütün GamePower ürünlerinde bu indirim geçerlidir. Şimdiden iyi alışverişler. Artık VS atıyoruz kanka çocukla bak. Yine geldi. Lan kaçma lan. Ne oldu lan çocuk? <laughs> Salak. No. <laughs> Ne oldu oğlum? Kapıya sıktım, adam öldü. <laughs> Kapıyı yüzüne çarpıverdim. <laughs> Kapıdan öldü oğlum çocuk. Al mesela Utku. Klip. İstiyordun kardeşim. Arkadaşlar çok beğenmişsiniz. Buyurun linki. Ben de alacağım demiştiniz. Hemen indirimde kaçırmayın derim. Oy. Aa. Bu el abi DMR oynayacağım ya. Bak gerçekten DMR oynayasım var. Harbici DMR oynayasım var ama ya. Sniper'dan sıkıldım. Ha, airdrop uçağı mı o? Değil ya. Alırım. Oo, MK.
Bir klip daha lazım Utku. Abi 5 tane. Abi 5 tane olur, ben de biliyorum canım kardeşim. Ama lazım diyorum ya hani ver gönderin diyorum. Yoksa 100 tane olsun abi. Niye o 15.ye söylettiniz ki? Aha M4. Oh yeah. Oğlum adam geliyor lan. Buradan ne akla hizmet adam geliyor. Aa alttan geçme ama ya. Oğlum ne sanki yıllardır buradan geçiyorsun böyle. O airdrop. Valla loot'um fena değil ya. Bence direkt drop yapılır. Airdrop silahını almayacağım. Eğer sniper vari bir silah değilse almayacağım. Linux veya AVM değilse almayacağım. Baştan konuşayım. Hiç almayacağım. AR silahlarını kesinlikle almayacağım zaten. M4 iyidir ya. Linux çıkarsa süper. Ya basamadım. Yani düşündüğüm gibi. Sen Allah bir elde AVM oynasak ya ama yok. PUBG Bey. PUBG Hazretleri oynatır mı? Ne oluyor kardo? Dur lan ölmeyek böyle. Ne yavrum ey, ne güzel spreydi.
Yükselmiş midir acaba ya buraya? M4 sıktı. O fight'e gireceğim sanırım. Red Zone. <laughs> Red Zone ya abi, Red Zone ya. Kanka ne oluyor arkadaş ya? Oğlum ben bak, göremedim ha. Daha bir kere gör. Ha şimdi gördüm. Oğlum ne adamsın ya. Alacağım ki elinden orayı. Sniper HS atmazsa şu an. Yakın oynayıp şey roket atasım var. Roket çözer burayı çok net. Ve Rezon'a ölesim var. İkisinden biri, bir bakalım hangisi olacak. Ha, bu köfteci köfte elemanmış. Hey, what's up man? You wanna make peace? Peace? Do you want peace? <laughs> Hay Allah. Bombanın güzelliği peki. Oğlum nasıl ölmedi ya? Muah. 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 Muah my friend. Muah. Muah. Öpücüklere boğdum kardeşimi.
Akıllı oynadı. Akıl akıldan üstün işte kanka bak. Ben daha zekice oynadım. Ben kazandım. Sercan abinin bir lafı vardır. Bu oyunda aklın kadar yaşarsın. Der demez HS yiyordum anasını satayım onu. <laughs> Yani cümlemin noktası HS yiyişimle sonlanacaktı abi. <laughs> Oğlum bu ne ya? Niye öyle bir bomba geldi? HS. Atar mı? Atmaz bence bir daha pek. Tamam oğlum sakin ol, orada değilim. Of, çok pis HS. Çok pis HS. Aa nasıl lan? Kısa kaldı. Ay. Ya siz nesiniz ya böyle? Taksit taksit geliyorsunuz ama olmuyor bak. Böyle M4 günlerime geri getirmeyin bak arkadaşlar. Uyarıyorum bak. O M4'ü elime aldırtmayın. Acımam. AUG oynuyorum diye beni hafife alıyorsunuz biliyorum ama aldırmayın bana benim elime M4. Of. Bitti mi abi burası şimdi? Ben anlamadım ya. Çok basitti yani bu her şey. Let's go.
Oğlum korkmasana ya. Korkmasana ya Bambi. Niye dümdüz giremedi ki? Dümdüz gireceksin aga ya. Kafa atacaksın, kafa kafa. Bak bana nasıl umurumda mı ya? Oğlum, oyun umurumda mı lan? Ha? Bambi. Altında jip var, kocaman araba. Ufacık McLaren'la kafa tutuyorum çocuğa. Güzel. Başka bir şey lazım mı buradan? Ama herkesi peki aynı yerde öldürmek zorunda mıyım arkadaşlar? Ne olursunuz farklı yerlerde ölün biraz ya. Bir tane daha drop var mı? Güzel soru da. O drop burada falan ya. Bakabilir ona da. Bakacağım sanırım. Yok bakmayacağım, araba geliyor. Şunu vuralım. Oo. Oğlum ne yaptınız çocuğa lan? Biri roket attı daha şuradan. Neyse kill var ha burada. Aslında hiç ses çıkarmadım ya. Niye buradan geçmeye vazgeçti? No, araba geçirdim bir tane. Ama diğer yoldan geçti. Aynen o yolda kullanılan bir yoldu. Ben burada alanı bir kapatalım bence. Bir sürü adam gazın içinde. Bunu da tekerini alsam var ya mükemmel olur da. Araba patladı patlayacak lan.
Azıcık salayım da. Onu birazdan tekrar sıkarım. Şimdi can basacak orada. Ya. Ha diyordum nerede kaldı kanka? Diyorum nerede kaldı yani? Bir şeyler eksik diyordum. Allah razı olsun. Direkt yetişti imdadımıza. Çok uzaktan atmış olamaz ama ya. Drive'a çıkmayacağım ya. Sprey atsın bir. Spreyine göre bir ayar çekeceğim ama sana bomba atıyor. Bak o zaman out of position olursun orada. Sonraki sefte karşılayalım ya. Garanti olsun. No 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 no. 105 metre sprey. Git gibi. Hiç sorun değil. Hadi be oğlum. Aşağıdan biraz 556 almamız lazım ya. 556 sıkıntılar yaşıyorum. Bir de sanırım o adamın kaskına vurdum herhalde ya. Olsun yine de lazım.
209 Ed hoş geldin. 8. ayın Tugay 20 ay. Teşekkürler. Oğlum o ne lan? Vallahi Allah'ım ödüm koptu. Loot'una bakmam lazım abi. Of, alamadım ki loot kaç tane ya. Şeytan ününe girdik vallahi. Adam ya mermi değiştirmek için tanka geri giriyor kanka. Buna rahat bir bayağı mermi lazım ya. Buna bayağı mermi lazım hem de. Mermi değiştirmek tanka giriyor abi adam. Yani. Uf, hiç mermi çıkmıyor. Çok şanslı ya. Umarım bulabilirim. Ya, bingir yapıyor bir de şey bait atıyor. Tank oynamayı biliyor. Ama elinden almasını da ben biliyorum. Sadece mermi. O da çıkmadı zaten. Allah belanı Allah bildiği gibi yapsın abi seni. Bu 80 mermiyle patlamaz kanka. Ondan uzak oynamam lazım. Pozisyonu çok iyi ya. Elinden alabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim ama. Bir tık uzak takılacağım. Yaptığı hareketlere göre ya yakınlaşırız ya da şey geliştiririz artık. Ya şakasın sen oyun ya. Yok mu yanması? Yokmuş. Boşa sıkacak bir tane bile mermi yok maalesef.
Abi ses aldım. Hani hakkımız hayırlısı yani. Bir ses aldım bir yerden. Ama öyle bir pozisyon ki burası. Hiçbir yere dönemiyorum arkamı. Bir sonraki safe benim oyunum. Bu safe değil. Bu safe savunma safe'i de. Şuradan aldım ama var ya hiç inandırıcı gelmiyor oradan ses almak ya. Bir tane flash bombasıyla bir yoklayacağım orayı. Yok tamam oradaymış adam, doğru yerde ya. Hala aynı yerde. Gerçekten boşaltacak mermim yok. O yüzden hepsini elde atmamız lazım. Şimdi geriye o tank kaldı mı ona nasıl bir çözüm üretmemiz lazım onu bilmiyorum ya. 7.62 loot var. AKM. Kaskın yerine bir AKM alınabilir. Bunu da böyle değiştirebilirim. Artık bunu yapmamız lazım. O AKM ile tankı patlatacağız kanka. Oyunun sonunda bırakacağız onu. Mesela bu şu an bana geliyor. Direkt bana Z attı hatta. Ya şu sniper olmasa oyun iyi de. Neyse bize çareler tükenmiyor Allah'tan. O tankı buraya indirirse bir daha hiç şansı yok. Ama bizde bu tükenmez ya. Bir şekilde yoktan var ediyoruz. Tövbe tövbe öyle değil de. Yani bir şekilde oyunun devamını getiriyoruz. En büyük ihtiyaçlardan bir tanesi Extended şu an. Extended'da Red Dot. Ama şu daha iyi olur. Nice.
Amacımız o tank kanka. Bir şekilde çözmemiz lazım onu. M4'te mermim olmadığı için kullanamıyorum maalesef. Çıkar çık oğlum, aman diyeyim buradan. Buradan çünkü ben koşarak çıkamıyorum. İlla ki arabanın çıkması lazım. Deneme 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 deneme. Arkamda adam var kanka. Göz göze geldik çocuklar. Yat lan aşağı. GG. Alan dışındayım. Bak. Ama Allah razı olsun kankam. Aman diyeyim, sen o smoke'ları atmasan ben bu alana nasıl gireceğim? Woo! Hadi bu kadar ya. Çare tükenmez kanka. Çare tükenmez ya. Ne yaparsan yap. Bir şekilde çıkıyoruz işin içinden evvelallah. GG. GG arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu şekilde böyle güzel, mükemmel bir maçtı hatta. Yani hak ettim ya. Gerçekten hak ettiğimi hissediyorum şu an. Lütfen pubg.com üzerinden desteklemeyi unutmayın. YouTube tarafı. Aşağıda nasıl yapacağınızı yazıyor. Skinlerimiz için önemli. Belki bir ihtimal bir paket daha skin gelebilir. Orada ne kadar destek o kadar fazla şans. Biliyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. GG.